Gençler merhaba, 9. sınıf 1. dönem ve 1. yazılı konumuz ise önermeler ve kümeler. Birçok öğretmenimiz önermelerden ortalama 4-5 soru, aynı şekilde kümelerden de 4-5 soru sorabilir arkadaşlar. O yüzden önermeler konusunda belli başlı önemli yerler var. Soruların içerisinde ben size detaylı bir şekilde bilgi vereceğim. Hiç beklemeden geçiyorum ve birinci sorumuz. Şimdi arkadaşlar, P karenin 4 kenarı vardır. Q ise en güzel ders Türkçedir. İfadelerinde P bir önerme iken Q önerme değildir. Hocamız bir açıklama vermiş. P'nin bir önerme olduğunu ama Q'nun bir önerme olduğunu. Arkadaşlar, bir önermenin tanımı yapılırken doğruluğu ya da yanlışlığı kesin olan ifadelere önerme denir. Eğer bir ifadede kesin net bilginiz yoksa, yani bu kesin doğrudur ya da kesin yanlıştır değil ifadesi kullanıyorsanız bu bir önerme değildir. Daha basit bir tanımla arkadaşlar, önermeler sıfatlar içermez. En güzel ders Türkçedir. Bu kime göre? Sana göre ama bana göre değil. O yüzden A seçeneğinde bir tane önerme cümlesi yazınız. B'de ise bir tane önerme olmayan cümle yazınız. Hemen klasik bir önermemiz, Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur. Hemen yazıyorum. Türkiye'nin başkenti İstanbul. Arkadaşlar, Türkiye'nin başkenti kesinlikle Ankara olduğunu biliyoruz. O yüzden yanlıştır ama bu bir önermedir. Önerme olmayan bir cümle yazmanızı istenirse içerisine bir tane sıfat koymanız yeterli olur. Sınıfın en çalışkan öğrencisi benim. Çalışkan burada bir sıfattır. O zaman sınıfın en çalışkan öğrencisi benim. Şimdi dikkat edersiniz arkadaşlar, burada bir sıfat içeriyor. Çalışkan kelimesi sıfat olduğundan dolayı bu ifademiz bizim kesinlikle bir önerme değildir. Sizin bilmeniz gereken bir önermenin kesinlikle nesnel bir yapıda olması gerekiyor. Yani herkes tarafından doğruluğu ya da yanlışlığı bilinmesi gerekiyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Geldik ikinci sorumuza. P1Q önermesi ise sıfıra denk olduğuna göre P veya Q bileşik önermesinin sonucu neye denktir? Şimdi arkadaşlar, P önermesini 1 vermiş veya Q önermesini 0 vermiş. Burada dikkat etmemiz gereken nokta veya bağlacını nasıl kullanıyoruz? Şimdi veya bağlacı gösterimi V işaretiyle. Arkadaşlar basit bir örnek vereceğim size. Hemen siz şunu düşünün. Siz okula kayıt, liseye kayıt için geldiğiniz zaman size müdür yardımcısı nüfus cüzdanını veya pasaportunu getirmen yeterli dediğinde bunlardan bir tanesi olması yeterlidir arkadaşlar.
Yani veya bağlacında bir tane 1 olduğu zaman sonucumuz her zaman kime denktir? 1'e denktir. Şimdi B seçeneğinde P ve Q bileşik önermesinin sonucu neye denktir? Yani P'miz 1, Q'muz ise 0. Bu önermenin sonucunu bulacağız. Burada da arkadaşlar V bağlacı var. Ters V ile gösterilir. V bağlacı sert bir bağlaçtır. İkisi de olmak zorunda. Size şöyle bir cümle kullandığında nüfus cüzdanınızı ve ortaokul diplomanızı getirmeniz gerekiyor. Yani ikisini de getirirseniz kayıt yaptırırsınız. Ama bunlardan biri eksik ya da hiçbir olmazsa kayıt yaptıramazsınız. Yani 0 diyoruz. Sevgili arkadaşlar, buna dikkat ediyoruz. Geldik 3. sorumuza. P hava güneşli değildir. Q bugün hava yağışlıdır. Olduğuna göre P ise Q koşulu önermesinin karşıt tersini cümle halinde yazınız. Tabii benim bunu cümle halinde yazabilmem için önce karşıt tersinin ne olduğunu bilmem gerekiyor. Şimdi karşıt tersi arkadaşlar hem karşıt hem de tersi. Şimdi Q ise P önermesi verilmiş bana. Öncelikle ben bunun karşıt tersini bulacağım. Yani hem yer değiştireceğim hem de olumsuzunu alacağım. O zaman yer değiştirip olumsuzunu aldığıma göre cümle olarak okuduğumda P önermesi hava güneşli değildir. O zaman P önermesinin olumsuzu hava güneşlidir. O zaman yazıyorum hava güneşlidir ya da güneşli ise bugün hava yağışlıdır. Yine olumsuzunu alacağız. Hava güneşlidir demeyelim. Hava güneşli ise bugün hava yağışlı değildir. Bugün hava yağışlı değildir. Yani olumsuzunda sadece değildir kelimesini ekliyorsunuz. Ama karşı tersinin neyini bilmem gerekiyor? Hem yer değiştirecek hem de olumsuzunu alacak. Ve çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Bir cümlede ya da bir önermede ise önermesi karşı tersi her zaman önermeye denktir arkadaşlar. Bunu bilin. Aynı zamanda bir ÖSYM sorusu. Geldik dördüncü sorumuza. A seçeneğinde bir önerme verilmiş. Önermesinin olumsuzu değili nedir? Hemen notumuzu alıyoruz. Ters A ile gösterilen ifadeyi biz her diyoruz arkadaşlar. Yani bunun adı her. Ters E ile E'nin tersinden aldığımız zaman bunun da adı bazı demektir. Her ve bazı. Şimdi her'in tersi Olumsuzu nedir? Tersi olumsuzu bazıdır. Bazının tersi olumsuzu da herdir. Bir keresinde bunu bilmek zorundayız. Bunu yazdık. Şimdi bazı ifadeler var. Bunların olumsuzunu ya da olumsuzunu tersini demeyelim. Olumsuzunu bilmek zorundayız. Nelerdir bunlar? Arkadaşlar veya'nın olumsuzu V'dir. Doğal olarak V'nin olumsuzu da veya'dır. Eşitliğin olumsuzu eşit değildir. Başka büyüğün olumsuzu hem küçük hem de eşittir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Büyüğün olumsuzu hem küçük hem eşit. Veya küçük eşittirin olumsuzu nedir diye sorduğumuz zaman bu da sadece büyük. O halde cümlemize döndüğümüz zaman, önermemize döndüğümüz zaman ilk başta her verilmiş. O zaman ben bunun olumsuzunu bazı x elemanı reel. Şimdi şu çok karıştırılıyor. Hocam diyorlar elemanının olumsuzu da eleman değil midir? Almıyoruz arkadaşlar. Elemanın olumsuz diye bir ifade yok. Her elemanıdır. Bazı x'ler elemanıdır R'nin virgül. X büyük eşit 3 demiş. O zaman ne yazacağım ben? Büyük eşitin olumsuzu küçüktür sadece 3. Veya demiş, hemen parantezimi kapatıyorum. Ve demiş pardon. V dediği için hemen neyi alacağız buradan? Veya alıyoruz. Veya açtım parantezimi. Bazı x, o zaman her x elemanıdır R virgül x kare eşit 0, olumsuzunu aldığım için eşit değildir 0 diyoruz. Her yıl bununla ilgili bir soru gelir. O yüzden bu ifadeye dikkat edelim. Geldim B seçeneğine. 5 5 demiş. Burası da 5 puan olacak. Toplamda 10. P veya 0 ancak ve ancak P ise 1 olumsuzu bileşik önermesine neye denktir? Şimdi arkadaşlar P veya 0 önermesi. Şimdi hemen buna bakalım. Ben eğer P'ye 1 verirsem 1 veya 0 sonuç nedir? 1'dir. Peki 0 verirsem 0 veya 0 sonuç nedir? 0'dır. Şimdi dikkat ettiniz mi? 1'e bağlı olarak önermeye ne veriyorsam sonuç o çıkıyor. 1 verdiğimde 1 çıkıyor, 0 verdiğimde 0 çıkıyor. O halde P veya 0 önermesinin sonucu P'dir. Şimdi gelelim P ise 1'in önermesine bakalım. P ise 1. Biz bunlara ne demiştik arkadaşlar? Hemen şöyle notunuzu alıyorsunuz. 100 numaralı. Yani bakın 100 numara, 100 kelimesini unutmayın. 1 ise 0 denktir 0'a. Bunun dışında 100 numarayı vermeyen her şeyin sonucu 1'dir. Ya ne demek istiyorum? Hocam 0 ise 0 bu 1'dir arkadaşlar. 1 ise 1 100'ü vermediği için bu da 1'dir. Sadece 100 numara veriyor. Buna dikkat edelim. Önemli bir kural. O halde P ise 1. Şimdi ben buraya 1 yazarsam 1 ise 1 100 numarayı vermedi 1'dir. 0 ise 1 bu da 100 numarayı vermedi. Bu da 1'dir. O halde P ise 1 önermesi neye denktir arkadaşlar? 1'e denktir. Ama benden ne istemiş? Önermenin değilini. O zaman hemen şunun yerine ne bulduk? P'yi bulduk. P Ancak ve ancak bunun yerine neyi bulduk arkadaşlar? 1'i bulduk ama benden 1'in olumsuzunu istiyor. Tekrardan düzenliyorum. P ancak ve ancak 1'in olumsuzu nedir? 0'dır. Şimdi gelelim ancak ve ancak önermesini çözmeye. Ben P'ye 1 verirsem 1 ancak ve ancak 0, 0 verirsem 0 ancak ve ancak 0. Şimdi arkadaşlar 1 ancak ve ancak 0. Ancak önermesinde de yine notumuzu alıyoruz. Ayna diyoruz arkadaşlar. Ayna görevi görüyorsa sonuç 1'dir. Ayna görevi görmüyorsa sonuç 0'dır. Yani bakın 1 1. Burada ancak ve ancak ayna görevi kendisini yansıtmış. Sonuç 1'dir. 0 ancak ve ancak 0. Bakın yine ayna görevi var. Sonuç 1'dir. Ama 1 ancak ve ancak 0 dediğimde veya 0 ancak ve ancak 1 dediğimde ayna olmadığı için sonuca 0 diyoruz. O halde 1 ancak ve ancak 0 0'dır. 0 ancak ve ancak 0 ayna görevini yapmış 1'dir. Dikkat ettiniz mi? Ben P'ye 1 verdiğimde sonuç 0, 0 verdiğimde sonuç 1. Yani benim verdiğim sonucun tersi oluyor. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar. Burada P'ye 1 verdiğimde sonuç 0, 0 verdiğimde 1 olacağından dolayı P'nin değilidir bu önermemizin sonucu diyoruz. Ve böylelikle önermeler konusuyla ilgili çıkan soruları bitirdik. Yetti mi? Tabii ki de yetmedi. Şu anda sadece 9. sınıf bir yazılı çözdük. Birinci dönem birinci yazılı ile ilgili örnekler gelecek arkadaşlar. Ne zaman? Bu hafta içinde. O zaman 5. örneğimize bakıyoruz. A, B, C, E evrensel kümenin alt kümeleridir. A artı B'nin olumsuzu ya da tümleyeni diyelim, artık önermelerden çıktık. Tümleyeni 15, B artı C'nin tümleyeni 13, C artı A'nın tümleyeni 8 olduğuna göre evrensel istiyor. Hemen oraya notunuzu alıyorsunuz. Arkadaşlar bir kümenin kendisiyle bir kümenin olumsuzu ya da tümleyeni diyelim, tümleyeni bize her zaman evrensel kümeyi verir. Buna basit bir örnek veriyorum. A kümesi bizim sınıf olsun. Bakın kendi sınıfınızı düşünün. Bizim sınıf. Bizim sınıf. Şimdi size soruyorum. Sizin sınıfla sizden olmayan sınıfları toplarsam bizim sınıf, bizim olmayan sınıf, bizim olmayan sınıf toplarsam bana neyi verir? Tabii ki de tüm sınıfları verir. O zaman tüm sınıflar dediğimiz aslında burada nedir? Evrensel kümedir. O halde ben bunları topladığımda dikkat edin, bakın bir A var, bir tane A'nın tümleyeni var. A ile A'nın tümleyeni ne yaptı? Bir tane evrenselimiz yaptı. Artı. Bakın bir tane B'nin tümleyeniyle B var. Bu ikisini toplarsam bu da bir evrensel yaptı. Artı C ile C'nin tümleyeni, bunu topladığım zaman Bu da bir evrensel yaptı. O zaman üçünü topladığım zaman 15, 28, 36. 36 3 tane evrensel oluyor. O halde 3 tane evrenselimiz 36 olduğuna göre evrensel kümemiz kaçtır gençler? 12'dir. Buna dikkat ediyoruz. Geldik 6. Soruya. A ve B kümelerinin eleman sayıları ile ilgili A fark B eşittir B fark A eşittir A kesişim B ve A birleşim B 24 eşitliği veriliyor. Buna göre A kümesinin eleman sayısı kaçtır? Hemen oraya şöyle güzel bir not yazıyorsunuz. Ben söylüyorum, siz yazıyorsunuz. Arkadaşlar size A fark B, A kesişim B, A birleşim B bu gibi ifadeler verildiğinde kümelerle ilgili hiç beklemeden hemen bir küme çiziyorsunuz. Nasıl bir küme çiziyorum? Bir A, bir B kümesi ve bunlar kesişen küme olacak. Eğer evrenselden bahsediyorsa dışarıda bir evrensel çiziyorsunuz. Şimdilik çizelim ama şu anda kullanmayacağım ama alışkanlık olsun, bir de evrensel çizin. Yani işin özü küme problemlerinde hep bunu çiziyorum. Şimdi arkadaşlar A'nın B'den farkı, B'nin A'dan farkı, A kesin B üçü de birbirine eşitmiş. Şimdi A'nın B'den farkı neresi oluyor? Burası bakın. Ben buna X dersem B'nin A'dan farkı, buna da X dedim. O zaman o da burası. A kesişim B, o da ortası oluyor. Her ikisinin ortak olan X. Üçüne de X dedim dikkat ederseniz. Ve A birleşim B. Bakın evrenselden bahsetmemiş. O yüzden buraları boş aldım. Bu üçünün toplamı 24'müş. Yani 3x eşittir 24'tür. O zaman x'imiz nedir? 8'dir. Peki soruda benden neyi soruyor? A kümesinin eleman sayısını. SA kümesinin içerisine dikkat ederseniz düşen hangi elemanlar var? Hem x var hem x var. Yani SA 2x'tir. Ben x'i 8 bulduğuma göre 2 çarpı 8'den sorumuzun doğru cevabı 16. 60 puan cepte, ilerlemeye devam ediyoruz. Hedef tabii ki her zaman olduğu gibi 100. Şimdi A kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde 3 ve 4 bulunur, 2 bulunmaz? Sevgili arkadaşlar bakın bu tarz soruları çözerken basit bir yöntem kullanın. Benden kaç tane elemanın bulunur ya da bulunmazını istiyor? 3 tane eleman. Peki bu 3 elemanın bulunur bulunmazını istediğine göre aslında benden 3'ün ve 4'ün olduğu ama 2'nin olmadığı elemanları istiyor. Şimdi biz kümemizdeki elemanları yazarsak bakın 0, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şunu unutmayın arkadaşlar. Bir kümenin içerisinde hemen oraya notunuzu yazıyorsunuz. Bir kümede bulunurla bulunmazların sayıları her zaman aynıdır. Yani sizden şunu söyleyeyim. Bir kümede 3, 4 var, 2 yok.
Peki böyle yazdığımda 3, 4 ve 2 yok. Hiçbiri yok. Böyle yazdığımda 3 var, 4 yok, 2 yok. Arkadaşlar bunların eleman sayılarının hepsi aynıdır. Ve çok çok önemli. Ben bunları bulmaya çalışmıyorum. Sadece olmayanı bulmaya çalışıyorum. Olmayan. Çünkü ben biliyorum ki bir kümede olanla olmayan her zaman aynıdır. Peki olmayanı nasıl bulacağız? Çok basit. Kimlerin olmamasını istiyorum? 3'ün olmamasını istiyorum. 4'ün olmamasını istiyorum ve 2'nin olmamasını istiyorum. O halde kümemize baktığımız zaman bakın 1, 2, 3. Ne var? Sadece 3 eleman kalmış. O yüzden 2 üzeri 3, 8 tane, 8 tane 2, 3 ve 4 yoktur arkadaşlar. Yani 8 tane 2, 3, 4 yoktur. O halde 8 tane ne vardır? 2 vardır, 3 vardır, 4 vardır. 8 tane, bakın bunların hepsi aynıdır. 2 vardır, 3 vardır ama 4 yoktur. Yine aynı şekilde 8 tane 3 vardır. Hatta şöyle yapalım, sırayla yaptık. Ona göre gidelim. 2 vardır demeyelim, 2 yoktur diyelim. Çünkü artık cevabımı yazmak istiyorum. 2 yoktur, 3 vardır, 4 vardır. Zaten benim aradığım bu olduğu için 8 tane. Biz şu 3 elemanı kaç defa yazabiliriz? 3 eleman olduğu için 8 defa yazabiliriz. Ben peki 8 defa bunu yazdığım zaman 8 tane her birinden 8 olduğu için bu kümenin eleman sayısı, alt küme sayısı 64 olacak. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanlı bir kümenin eleman sayısı zaten 64'tür arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bir kümede olmasıyla olmaması, yani bulunmasıyla bulunmaması her zaman aynıdır. Bu sebepten dolayı siz direkt olmayanı buluyorsunuz. Çünkü olmayanı bulmak kolay. Kümenin içerisinden silerim, olayı bitirmiş olurum. Ve geldik 8. sorumuza. A ve B kümeleri E evrensel kümenin alt kümeleridir. Tamam. A kümesini liste yöntemiyle gösteriniz. Şimdi liste yöntemi dediğimiz ifade arkadaşlar, kümenin elemanlarını Venn şemasının içerisinde okuyorum. Sadece A'nın elemanlarını okuyorum. Bakın A'nın. O halde yazıyorum. 1 var, 2 var, 3 var, 5 var, 4 var. Liste yöntemi, pazara giderken liste oluşturuyoruz ya. Hani annemiz bize yazıyor işte domates al, biber al, şunu al ve aralara birer virgül koyarak devam ediyoruz. O zaman 1 var, 2 var, 3 var, 4 var ve 5 var ve kapatıyorum. İşte A kümesini liste yöntemiyle gösterdim. A fark B, bu işaret fark. Hocam biz farkı böyle öğrendik. Ne olacak? Aynı şey arkadaşlar. Peki hangisi geçerli? ÖSYM ikisinde de sormuştur arkadaşlar. Hem bunu kullanmıştır hem bunu, ikisini de kullanabilirsiniz. A fark B kümesini liste yöntemiyle gösteriniz. O zaman A fark B kümesi bakın A'da olan B'de olmayan demek. Çünkü A'nın B'den farkı ne demek arkadaşlar? A'da olan. Benim sizden farkım nedir? Benim özelliklerimi söyleyeceksiniz. Öğretmen olmanız, yaşınızın büyük olması. O zaman A'nın B'den farkı A kümesinde olacak ama B kümesinde olmayacak. O zaman baktığımız zaman bakın A'da olan B'de olmayan hangi elemanlar vardır? A fark B, 1 vardır, 2 vardır, 3 vardır. Başka da elemanımız yoktur sevgili gençler. Ve geldik 9. sorumuza, bir problem sorusu. 32 kişinin bulunduğu bir sınıfta gözlüklü öğrenci sayısı 8. Bu sınıfta 18 erkek öğrenci vardır ve bu erkek öğrencilerin 13'ü gözlüksüz olduğuna göre sınıftaki gözlüklü kız öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar normalde biz küme problemlerinde şu ifadeyi çiziyoruz. İşte erkekler ve kızlar, bir de sınıfımızı çiziyoruz. Sınıfımızda da ne dedik? Evrensel küme. Fakat burada dikkat ederseniz erkek öğrenci var ve erkeklerin gözlüklü gözlüklü var. Kız öğrenci var, gözlüklü gözlüklü var. O yüzden küme problemlerinde grup içinde tekrar bir gruplaşma varsa tablo yöntemi çiziyorsun. Tablomuz nedir? Bakın buraya erkek yazıyorum, buraya kız. Erkeklerin gözlüklü olanı, bir de gözlüksüz olanı yazıyorum. Şimdi sorumu tekrar okuyorum. Şimdi bana ne demiş? 32 kişilik sınıf. Buranın tamamı 32. Sınıfta gözlüklü öğrenci sayısı 8'dir. Şimdi gözlüklü öğrenciden kastı hemen arkadaşlar gözlüklü erkeklere X, gözlüksüz erkeklere Y diyelim. Gözlüklü kızlara A, gözlüksüz kızlara da B diyelim. Ne diyor? Sınıfta gözlüklü öğrenci sayısı 8. Gözlüklü öğrenci dediğimiz hangilere bakın? X ve A. O zaman yazıyorum hemen. X artı A 8 olduğunu biliyorum. Devam ediyorum soruma. Bu sınıfta 18 erkek öğrenci vardır. Erkek öğrenciler kim? X artı Y 18. Bakın buranın 18 olduğunu biliyorum. Buranın da hatta şöyle çizersek buranın da 8 olduğunu biliyorum. Devam ediyorum. Ve bu erkek öğrencilerin 13'ü gözlüksüzdür. Arkadaşlar 13'ü gözlüksüz dediğine göre bana y'nin 13 olduğunu vermiş. Y 13 ise x artı 13 eşittir 18. Buradan da bakın hemen x'i 5 olarak buldum. X'imiz o zaman 5'miş. Y'miz 13'müş. Peki x artı a'nın 8 olduğunu bildiğime göre a'mız da 3. Olduğuna göre sınıftaki gözlüklü kız öğrenci sayısı kaçtır? Gözlüklü kız öğrenci direkt a'yı soruyor. A'mız kaçtır? 3'tür arkadaşlar. Peki bana sınıftaki kız öğrencilerin sayısını sormuş olsaydı zaten hocam 18 erkek varsa 32'den çıkartırız. Ya da burası 18 ise sınıfın tamamı kaç kişi? 32 kişi. O zaman burası da ne olacak? 14 tane ne olacak arkadaşlar? Kız öğrenci olacak. Bunun 3'ü gözlüklü ise 11 öğrencimiz de gözlüksüz diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Unutmayın, bir küme probleminde genellikle bu yöntemi kullanırım ama grubun içerisinde tekrar bir gruplaşma var. En büyük, en güzel örneği de arkadaşlar gözlüklü gözlüklü.
Bazen şöyle gelebilir sorular. Bir sınıfta erkek ve kız öğrencilerden sarışın olan sarışın olmayan. Ve o zaman ben buraya S yazacağım, S olmayan yazacağım. Bakın erkekler sarışın ve sarışın olmayan, kızlar da sarışın ve sarışın olmayan şeklinde iki gruba ayrılmıştır. O yüzden grup içinde tekrar gruplama varsa tablo yöntemiyle çözüyoruz. Geldik 10. sorumuza ve sıralı ikili. Sevgili arkadaşlar, y üstü y eksi 7 virgül 2x eksi y 81 virgül eksi 21 eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Sıralı ikilide ilk gelen sıra ilk sıraya eşit, ikinci gelen sıra da ikinci sıraya eşit. O halde y üzeri y eksi 7 81'e eşit, 2x eksi y de eksi 21 eşit. Şimdi üslü sayı olduğuna göre biz 81'i ne yazabiliriz? 3 üzeri 4 yazabiliriz arkadaşlar. Peki 3 üzeri 4 yazdığımız zaman veriyor mu bana? Bakıyorum. Y'ye 3 dersem yukarısı ne olacak? Eksi 7. Başka ne yazabiliriz 81'i? 9'un karesi. O halde ben y'ye 9 dersem ne oldu bakın? 9 üzeri 9 eksi 7'den evet bunu verdi 9'un karesi. O halde y'miz 9'dur. Hemen x'e geçiyorum. 2x eksi y'yi 9 buldum. Eşittir eksi 21. 2x eksi 9'u karşı atarsam eksi 21 artı 9. Buradan da 2x eşittir. 21'den 9'u çıkardığımız zaman 12 kalır. Eksi olduğu için eksi 12. Her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman eksi 12 bölü 2'den x'imizin de değeri nedir gençler? Eksi 6'dır. Benden ne istiyor? X değerini istiyor. Böylelikle arkadaşlar 9. sınıf 1. dönem 1. yazılının ilk bölümünü bitirmiş olduk. Bu hafta içi tekrar yeni bölümler gelecek. Farklı soru tarzlarıyla önermeleri ve kümeleri çok iyi bir şekilde anlamanız için elimizden gelen her şeyi Yazılı Yoklama kanalında yapacağız arkadaşlar. Tekrardan yani 9. sınıf 1. dönem 1. yazılında tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.